Merhaba arkadaşlar. Bugün size periyodik tabloda yer bulmayı anlatmaya çalışacağım. Periyodik tabloda yer bulmanın iki tane yöntemi var. Birincisi katman modeli, ikincisi elektron dizilimi. Yalnız katman modeli sadece atom numarası arkadaşlar yirmiye kadar olan elementler için geçerlidir. Ve katman modelini şöyle basitçe anlatacak olursak, şöyle bakalım. iki, birinci katmanda iki elektron bulunabilir. İkinci katmanda sekiz, üçüncü katmanda sekiz ve son katmanda iki. Bu şekilde yaparsanız on, on sekiz, yirmi, yani yirmiye kadar olan atom, atom numarası yirmiye kadar olan atomların e, periyodik tablodaki yerlerini bu şekilde bulabiliriz. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman ve dördüncü katman. Örnek verecek olursak örneğin hidrojen bir atom numarasına sahip. Birinci katmanda bir elektronu var. Peki nasıl buluruz arkadaşlar? Bakın birinci katmanda olduğu için birinci periyot diyoruz. Peki son katmanında kaç tane elektron var? Bir tane. Sadece A grupları için geçerlidir katman modeli, bir A grubu. Peki başka bir atom yapalım. Oksijen sekiz diyelim arkadaşlar. Birinci katmanda en fazla kaç elektron yazabiliyoruz? iki. iki, e, şimdi altı elektron daha kaldı. sekiz olduğu için ikisini kullandık. altı elektron daha kaldı. Bu durumda ikinci katmana kaç elektron yazıyoruz? altı. Peki kaç katmanlı arkadaşlar? iki katmanlı olduğu için ikinci periyottadır. Son katmanda altı e, tane elektron olduğu için altı A grubundadır. altı A grubu. Başka bir örnek verelim. Örneğin fosfor on beş. Bakalım ilk katmana en fazla iki tane yazabiliyoruz. Kaldı on üç. İkinci katmana sekiz tane en fazla yazabiliyoruz. on etti arkadaşlar, dikkat edin. Kaldı beş tane. O zaman üçüncü katmana beş tane yazabiliyoruz. Çünkü en fazla sekiz olabilir. Bu durumda üç katmanlı olduğu için üçüncü periyotta ve son e, katmanında beş elektron olduğu için beş A grubunda. Katman modeliyle sadece A gruplarını bulabiliriz arkadaşlar. Buradan şunu da çıkarabiliriz arkadaşlar. Örneğin bir A grubu olduğu için biliyorsunuz hidrojen ametal. Hidrojene dikkat edelim. Bütün bir A gruplarında, bir A grubunda istisnaydı hidrojen. bir A grubundaki diğer elementler metalken hidrojen ametaldi. Bakın altı A grubu, altı A grubunu biliyoruz ametal. Ha, tespit yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bir A grubu olduğu için arkadaşlar artı bir yüklüdür genellikle. İşte altı A grubu olduğu için eksi iki yüklüdür genellikle. beş A grubu olduğu için eksi üç yüklüdür genellikle. Bu tespitleri de yapabiliriz aynı zamanda. Şimdi devam edelim. Mesela sodyum atomunu örnek vereyim. on bir. Bakın iki, sekiz, on yaptı. bir. Nedir arkadaşlar? Üçüncü periyot. Periyot. Son e, katmanda bir tane elektron var. bir A grubu.
Buradan da bir A grubunun biz hidrojen hariç metal olduğunu biliyoruz. Bunun da metal olduğunu tespit edebiliriz ve artı bir yüklü olduğunu söyleyebiliriz. Hidrojen hakkında şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hidrojen, bunu ilerleyen derslerde de vurgulayacağım. Hem artı bir hem de eksi bir yük alabilir. Bunu da şöyle düşününüz. Hidrojen metallerle eksi bir yük alır. Ametallerle artı bir yük alır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Hidrojen bileşik oluştururken metallerle eksi bir yük alır. Ametallerle artı bir yük alır. Örnek vermek istiyorum. Hidrojen klorür. Klorür bir ametal olduğu için eksi bir yük alır. Hidrojen artı bir yük alır. Peki eksi bir yükü ne zaman alır? Metallerle bileşik oluşturur zaman örneğin sodyum hidrür. Biliyorsunuz sodyum şurada da yazmıştım artı bir yük alır. Hidrojen eksi bir yük alır. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur katman modeli.